Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Süper Ayı videosu çekeceğiz. Bir ayıyı kurtardık. Önce Kaplumbağa köyüne bakmayı sürdürmeliyiz. Sonrasında Karlı Vadi'ye gideceğiz diyor. Evet, önce Kaplumbağa köyüne gidelim. Önce Kaplumbağa köyüne gidiyoruz arkadaşlar. Oradaki ayıların hepsini kurtaralım. Hop, güm. Port Levon son, olaylar, son olaylardan önce güzel bir yerde. Köy hakkında bilgi toplamak için kaplularla konuşmaya çalışın. Bazı kaplumbağalara mor bal bulaşmış, onlara dikkat edin. Bu kuyunun yakınında şüpheli sesler duyuldu, kontrol etmeliyiz. Tamam. Ne yapmalıyız şimdi? Şurada bir soru işareti varmış, ona bakalım. Ne diyor bu? Herhangi bir ayıyı kurtarmadan önce akçe kapısını açmamız gerekir. Kapıyı açmak için altmış akçe toplamamız gerekiyor. Tamam. Arkadaşlar altmış akçe topluyoruz. Hmm, zehirli kaplumbağaların geçişini engellemek için kapatmışlar bunu. Kolu kaldırmak için B'ye basıyoruz. Evet. Ve ilerleyelim. altmış akçe toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle diğer ayıları kurtarabilmek için kilitli, kilitli yerlerin açılabilmesi için altmış akçe toplamamız gerekiyor. Şunları yumrukluyoruz. Ay yandım. Olamaz. Şuradaki kalbi alayım bari. Aa, ne bitmiş ya, olamaz. Çok canım gitti. Bir tane canım kaldı. Hemen kalp toplamam lazım. Kaç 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 kaç. Tamam, geçtik. Şimdi şuraya. Koş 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 koş. Bir canım var. Yes be, geçtim. Devam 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 devam. Hiç Tamam. Evet, devam ediyoruz. Şuradaki kalbi alalım, yoksa bir canımız kaldı. Yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şuna bir tane çakalım da gitsin başımızdan ya. Allah Allah. Tamam, gitti. Şimdi devam ediyoruz akçe toplamaya. Evet, kaç tane oldu acaba? otuz iki tane. Aa, şuna bir tane çakayım da gitsin. Ah, şurada bir tane kalp vardı. O kalbi alayım hemen. Nerede? Hı. Ben hala ne yapmamız gerektiğini tam olarak anlayamadım arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Şuna bir tane çakalım da gitsin Nerede o? Git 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 git. Yes, çaktık gitti. Uçlar uçlar. Şuradan inelim bakalım. Altınları toplayalım. Ben şurada bir tane kaplumbağa. Git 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 git. Gitti, tamam arkadaşlar. Çık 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 çık. Tamam, gitti. Evet, topla topla topla. Alamadım. Devam ediyoruz. Şuradakileri de toplayalım. Ha, şurada da bir tane varmış, aşağıda gördüm. Şuraya gideceğiz. Şurada da gizli bir çıkartma buldum arkadaşlar, onu da alayım. Tamam, akçeleri aldım. Şuradakileri de toplayayım. Şuradakileri de toplayayım. Şöyle topluyoruz arkadaşlar. Derken burada gizli bir yer buldum arkadaşlar. Sanki çok gizli bir mağara gibi duruyor. Aa, burada da bir ayı varmış. Bunun anahtarı nerede acaba? Bulmamız lazım. Ha, buradaymış anahtarı. Hemen oraya zıplayacağız arkadaşlar. Gelmişken bu ayıyı kurtaralım, değil mi? Evet, aldım anahtarı. Şimdi hemen ayının yanına gidiyoruz. Yaşasın. Bir tane ayı kurtardık bile. Yay, yaşasın. Evet arkadaşlar, ayı kurtarmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuradaki e, altın şeyi de toplayayım bari, akçeyi. Denizin altından şimdi geldiğimiz yere gitmeye çalışacağız tekrar arkadaşlar. Buradaki gizli mağarayı bulup buradaki ayıyı kurtardık. Şimdi e, geri döneceğiz. Geldiğimiz yoldan. Önce bir yüzeye çıkmam lazım birazcık. Çünkü süresi doldu. Evet, geri tekrar aşağı iniyorum. Akçeleri varsa toplayacağım hemen. Daha akçe Kalmamış. O yüzden denizin yüzeyi, denizden çıkıyorum yüzeye göre. Şuradaki akçeleri toplayayım. Tamam. Şimdi yavaş yavaş ayılarımızı kurtarmaya devam edeceğiz. Çok güzel. Ay arı da varmış burada. Sizle şimdi uğraşamayacağım. Şuradaki kalbi alayım bari. Ama şurada bir kol varmış. O kolu çevirince ne oluyor acaba? Aa geldi arı. Arıya bak sen ya. Aa, deli mi ne? Ha, bu kolları çevirerek ayıyı kurtaracak. Anladım. Tamam. Evet. Bakalım doğru dizilim nasıl olacak arkadaşlar. Böyle bir gelsin bakalım. Ay hayır. Açık olacak. Olmadı.
A few moments later.
Önce yeşili tekrar açmam lazım şu an. Şu an maviyi kapatıp pembeyi hemen açmam lazım. Heh, tamamdır. Evet. Doğru dizilim bu şekilde olacak arkadaşlar. Evet, hemen özgür bıraktık bu ayıyı da. Evet, iki ayıyı daha kurtardım arkadaşlar. Şimdi oynamaya devam ediyoruz. Daha fazla ayı ne kadar kurtarabiliriz bakacağız. Hmm. Şu taşların olduğu yere bir gideyim bakayım. Orada ne varmış? Dönen taşlar. Buralarda da bir ayı. Aa, şurada bir ayı gördüm sanki, evet. Hemen onun yanına gitmeye çalışacağım şu an. Bir, iki, üç. Yes be! Oldu bu sefer. Yaşasın. İnşallah anahtara kadar gidebilirim inşallah bu sefer de. Evet, geldim. Anahtarımı aldım. Şimdi tekrar e, şu taşa zıplayıp oradan da ayının yanına gitmeyi hedefliyorum. Bakalım yapabilirim umarım inşallah. Evet, tamam. Yaparım şu an arkadaşlar. Bir, iki, üç. Yaşasın. Oldu. Evet. Bu ayımızı da kurtardıktan Evet. Bu ayımızı da kurtardıktan sonra okla bize bir yeri gösteriyor. Şu an oraya gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım nereye gösteriyor bu oklar bize. Yukarı çıkmamızı istiyor.
Bir tane vuralım şuna. Heh, tamam. Nereye gideceğiz şimdi bakalım. Yukarı çıkmamızı istiyor. Yok. Yukarı çıkıyoruz. Evet. Evet, yukarı çıktık arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Nereye gösteriyorsa oraya gideceğiz. Aa, bak üç ayı kurtardıktan sonra burası açılıyormuş. Evet, burayı açtık. Evet. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde buradaki ayıları kurtaracağız. Videolarımızı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.